Ya her zaman aynı girişi yapıyorum. Bu defa değişiklik yapayım istedim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kafadan giriş yapayım arkadaşlar. Gündem Trabzonspor'dasınız. Karadeniz Devi ile ilgili derleyip toparladığımız bilgileri sizlerle paylaşırken yorumlarda ekleyeceğiz. Sizlerden gelen yorumlar da bir hayli kıymetli. Alttan alttan saydırabilirsiniz, rahatlayabilirsiniz. Hoşunuza gidiyorsa bunu yapın. Sıkıntı yok. Çünkü buradan <laughs> giriyor, buradan çıkıyor. Karşılıklı anlaşamadığımız noktalar, kişiler de oluyor ama önemli olan Trabzonspor'un varlığı, başarısı tabii ki. Ve bu sezonla ilgili her ne kadar olumsuz cümleler kurmuş olsam da hala sevgiyle ve umutla bağlı olanların duyguları var ki öyle de olması gerekiyor. Diri tutmak lazım. Bu yüzden Trabzonspor yönetiminin üzerine fazlasıyla görev düşüyor. Bu arada arkadaşlar kulaklık takıyorum. Gördüğünüz gibi laptopumuz da var, kitaplarımız var, her şeyimiz var. Kamerada var, bir türlü kullanmayı beceremedim dediğimde zaman ayıramadım çünkü çok yoğunum. Hem evde tadilatlarım var, hem işim, hem de YouTube, hem de maçlar, yetiştiremiyorum. Affınıza sığınacağım ve size videomu hazırlarken öncelikli olarak o isteğimi de belirteyim. Abone olarak ve beğeni açık verecek olduğunuz katkılar bir hayli kıymetli. Çünkü sayenizde kanalımız büyümüş olacak. O şefkatli parmaklarınızın çalışmasını arzu ediyorum. Ve Trabzonspor'da beklenilen şey ayrılıklar, yeniler, yeni transferler. Ha, bu arada korku da var, endişe de şu yönde: gelecek olan isimlerin gidecekler gibi olması, hani pek de yönetime güvenmiyorlar gibi. Bu noktada bazı pis kokulardır, dedikodulardır üremişti ki haklı olarak da üremişti, haklı olarak da yapanlar yapıyordu. Çünkü bir takım hele ki aynı yönetim eşliğinde üç yıldır ki artı başkanı ilave edeceğim. Onun as başkanlık, ikinci başkanlık yaptığı dönemlerle beş yıldır aynı hataları yapmaz. Devamlılık arz etmeye başladı. Aynı döngüye girip çıkıyor, girip çıkıyor. Flash transfer giderken nasıl feshederiz endişesi veya çabası veya derdi. Yani dert büyük oluyor. Ama güzel haberler de vereceğim, vermeyeceğim değil. Trabzonspor'u yeni sezonda göreceğiz ve ilk karşılaşmasına Süper Lig'in yeni ekiplerinden Kocaelispor'u ağırlayarak girmiş olacak. Pazartesi günü stadın ne kadar dolu olup olmayacağını kestiremiyorum. Tabii ki ilk maç heyecan olacaktır, dolu olacaktır. Devamı önemli. Kasım'da havlu atacağının sinyalini verirse gelmez. Formada satamaz, kombinede. Bu anlamda kombine satışlarında iyi gitmedi. Trabzonspor'da kaybet kaybet formülü devam ederken işte bu alışkanlığından bir türlü kurtulamadı. Kazan kazan her zaman kazandırıyor. Transferler tabii ki kadro mimarlığı, kadro kalitesi önem taşıyor. Yarışmacı olmak istiyor musunuz? Karşınızda Galatasaray gibi hazır bir takım varken üç yıldır ligi domine eden kadroya sahip olan Galatasaray'ı geçebilmeniz adına daha güçlü olmanız gerekiyor. Şimdi Avrupa'nın birçok ülkesine transfer dönemini araştırdım. bir Eylül pazartesi günü saat dokuzda sona erecek. Bunu niye söylüyorum?
Bu tarihten sonra transferlere hazırlıklı olun. Daha doğrusu öncesinde, sonrasında değil. Öncesinde ama şu bilgi var. Bazı ülkelerde futbolcu satabiliyorlar, alamıyorlar ama bazı ülkelerde ne satabiliyorlar ne de alabiliyorlar. Bu yüzden değişkenlik gösterilen Avrupa veya diğer ülkelerde transfer döneminde gelecek ve gideceklerin kıymeti o tarihte başlamış olacak. Yani sirkülasyon o tarihte başlayacak. Şimdi bana gelen bir soru. Demiş ki arkadaşımız, neden Trabzonspor transfer yapamıyor? Neden hareketlilik yok diye. Hemen cevap vereyim. Bir, para yok. En önemlisi bu. İki, kontenjan dolu, satış yapamadı. En önemlisi bir Eylül'ü bekleyecekler. Şimdi bakın size hazırlığı hazırlığa gideceğim. Sonuna kadar izlemede kalın. Mesela ilk hafta maçından başlayalım. Ligin yeni ekiplerinden Kocaelispor'la pazartesi günü karşı karşıya gelecek maçı izleyeceğim. Bunu da belirteyim. Ha evet, hantal ilerleme var. Yok değil, var. Alışmadığımızda durum. Halbuki Trabzonspor her sezon on on iki transferle sezona, özellikle bu tarihe girmiş takımdır. Bu sezonda akıllarında altı transfer daha var. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Niye altı? Çünkü gidecekler de olacak. Ligin ilk üç haftasını bekleyin. İlk üç haftası sonrasında kötü giden takımlarda teknik direktörler gidici, yeni transferler de gelici oluyor. Trabzonspor'da kadrosuna düşünmediği isimlere mutlaka alıcılar çıkacak. Yani üçüncü hafta sonrasını bekleyin diyeceğim arkadaşlar. O tarihlerde ayrılıklar hızlı gerçekleşir. Bu arada Kayseri basını servis ettiği için aktarıyorum. Umarım gerçekleşir. Vişa'ya Kayserispor'un talip olduğunu servis ettiler ki kendi takımları olduğundan dolayı ve sözleşmesinin son sezonuna giren sağ bekleri Gökhan Sazdağ ile takasla alışveriş yapacaklarını aktardılar. Bana kalırsa iyi olur. Hatta satamadığı Çam bile, bakın satılamayan Çam bile Türkiye Futbol Federasyonu'nun on dört artı iki kuralı güncellemesi talebine evet derse kalır, hayır derse Süper Lig'de bir takıma kiralık gönderilir ki on numara transferi gerçekleşmesi durumunda. Bu yüzden son gün oldu. Yani ilk başta değil de son günlerde gerçekleşecek olan hızlı girişler çıkışlar olacak. Ha, Trabzonsporlu YouTuber'larsa her gün beş transferi indiriyor. Bir de ben indireyim dedim ama tarih vererek indireceğim. Şimdi Gökhan Vişa takası dışında otuz Temmuz'u işaret ediyorum. Yani son gün transferleri. En yakın isim Almeida, bunu söyleyeyim. Bugün yarın pazartesi salı beklediğim isim. Belki karşılaşmayı tribünden de izleyebilir. Niye bunu söylüyorum? İspanyollar da servis ediyor. Bendeki bilgiler de aynı paralelde. Ha, skor üretememiş oyuncu olması beni rahatsız etti. Ama tanımadığımdan dolayı da yorum yapamayacağım. Sadece onların servis ettiği habere göre La Liga'da ceza sahası içine en çok top atan dördüncü oyuncu olmuş. Bakın Gökhan Sazdağ da geçen sezon ligde en çok top çalan futbolcu konumundaydı. Şimdi doğru transfer olur olmaz ama bir yorumcu ortaya bir laf atıyor. Tanıyan tanımayan herkes o yorumu alıp başka kanallara doğru taşıyor. Yani şu anda negatif düşünce hakim. Ama oyuncu ağır basıyor. Oram şuram buram ağrıyor diyerek idmanlara ve maçlara çıkmıyor. Yani İspanyollara göre bavullarını da toplamış. Sorun çıkarıyor ki satışına izin versinler diye, zorlamasınlar diye. Sorun ne biliyor musunuz? Trabzonspor sonraki satıştan yüzde on beş pay veriyor. Kulübü daha fazlasını istiyor. Aşılacak gibi duruyor ki aşılmak zorunda. Ha, bu konuda yönetime güveniyor muyum? Hayır, asla güvenmedim. Hiçbir zaman güvenmedim. Yani yüzde yüz de diyemiyorum. Sadece gelişmeler olumlu yönde ilerliyor ve imza aşamasına gelmiş durumda. Orta sahadaki kral çıplak olayı devam ediyor ama otuz bir Ağustos'a kadar devam edecek. Temmuz dediysem özür diliyorum arkadaşlar. Yani Ağustos'un son günü düzelteyim. Yani karışıyor, havalar sıcak ya, biz de sulanıyoruz. Şimdi gündeme gelen Arjantinli on numaranın menajeriyle iletişime geçtim. Durumunu sordum. Türkiye'yi düşünmediklerini ifade etti. Bana kalırsa da isabetli oldu. İsabet oldu. Çünkü çapraz bağ sakatlığı geçirmiş oyuncudan bahsediyoruz. Sırf bu yüzden altmış küsur maç kaçırmış. Trabzon sıkıntıya girecekti. Transferi gerçekleşmesi halinde iyi ki de olmadı. Yani hep böyle sakatlara gitmeyin, yoksa sakatlara gelecekti. İşte yalan yanlış hangi isimlere doğru ya da yanlış, tabii ki bu haberi servis eden Trabzon basını olmuştu. Bu oradan alıp Avrupa basınına da eşleştirerek yorumlamıştım. Şimdi aklınıza eski futbolcunuz Dorukhan gelsin. Hala futbola dönemeyen, çapraz bağ sorunu yaşamış futbolcuydu. Örnek vereyim. Ağır sakatlıktır. Dönüşler kolay olmaz. Ve Uğurcan Çakır'a gireceğim arkadaşlar. Uğurcan'a girmeden evvel de birkaç tane daha şey söyleyeyim. Mesela Beşiktaş da beni sıkı takip ediyor. Bazı önerdiğim futbolcular oluyor. Huyumdan dolayı, huyumdan dolayı dayanamıyorum. Trabzonspor için de çok önerilerde bulunmuştum. Mesela önerdiğim bazı oyuncuların çoğuna vuruldular. Takip edip ondan sonra dile geldiler. İşte Sangare altı numara. Gerçi Beşiktaş altı numara aldı. Trabzon'un bu gibi isimlere gitmesi lazım. Kanat, Visca'dan çıkıldığı gibi alınacak. Ya Cihan Çanak diye oyuncuya üç milyon euro verdiler. Vaktiyle ben illa yerli alacaksınız diye Yusuf Sarı'yı geri alın ya da Deniz Türüç'ü gidip ona verseler de bakın bugün unutulan futbolcu haline gelen Cihan Çanak ki sıçrama patlama yapamamış isim. Görüyorsunuz arkadaşlar, en azından hani nasıl söyleyeyim, vasat bir futbolcu başka, vasatın altında olmak başka, vasatın bir tık daha üzerinde olmak başka. En azından bahsettiğim isimler vasatın bir tık daha üzerinde oyunculardı. Bu arada U on dokuzda Gençler Birliği'nden sağ bek alındı. Güzel oyuncu, onu da belirteyim. Araştırdım. U on dokuz sağlam gidiyor. beş yıllık bir anlaşma yapıldı. Cerny, Sangare, Bissouma, Poku dedim. Hepsi birden saldırdı. Evet, Trabzon içinde hani alabileceğinden dolayı diyemiyorum. Bissouma'yı alabilse harika iş yapmış olur. Sangare ve Cerny de alternatif Yani Sangare de ön libero da Çerni kanat olarak artı sekizde de kullanabilecek olduğunuz özellikteki oyuncu. Son gün transferini bekleyen Beşiktaş var. Bakın bu isimleri son güne saklamış durumda. Pazarlıklarını sürdürüyor. Trabzon devreye girseydi bugüne kadar çoktan bitirmiş ve doğru isimleri kadrosuna katmış olurdu. Ayrıca Fenerbahçe bekliyor. Kimi bekliyor? Hala kaleci transferini yapmadı. Uğurcan'ı bekliyor. Takas ya da parayla olacak gibi. Fakat benim tanıdığım Trabzon yönetimi para ister. İlk etapta para ister. Ayrıca olay İrfan Can Kahveci olayı değil. Çünkü tam da aksine diyeceğim arkadaşlar. İrfan Can da Fenerbahçe'de mutlu değil. Mourinho'nun pek de şans vermeyi düşündüğü oyuncu değil. Takas olursa bana kalsa iyi olur. Çünkü bu anlamda yerli isimleri kadrosuna katmış olur. İrfan Can Kahveci verirler mi bilemiyorum ama İsmail Yüksek ve Oğuz Aydın'a evet diyeceklerini düşünüyorum ki Fenerbahçeli kaynaklarımdan gelen bilgi de bu yönde olduğu için. Ha, Oğuz Aydın Fatih Hoca'nın eski talebesi olduğu için sorun çıkaracağını da düşünmüyorum. Fatih Hoca düşünür mü onu da bilemiyorum. Belki daha iyilerini düşünüyordur. Bu yüzden söylüyorum ama en azından Cihan Çanak'tan çok daha iyi oyuncu olduğundan söz edebilirim. Ve bu gibi gelişmelerin yaşandığı Trabzonspor'da işaret ettiğim gibi ilk üç haftayı bekleyin ve özellikle Ağustos'un sonunu transferin tam da böyle cafcaflı son gün pazarının patır patır gidişler gelişler olacağını ifade ederek çok olacağını derim arkadaşlar. Videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.